Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru fasulye pişireceğim. Arkadaşlar, ölçem bu. Bize yetiyor. Eşimle bana zaten iki kişiyiz. Ee, güzelce ne fasulyemi yıkadım. Gördüğünüz gibi düdüklüye de koydum. Arkadaşlar, düdüklüde haşlıyorum ben. Tekrar da düdüklüde pişiriyorum. Bu fasulye yemeğimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi güzelce yıkadım. Fasulyemi düdüklüye koydum. Biraz üzerine kapatır kadar su koydum gördüğünüz gibi arkadaşlar. on dakika haşlanacak. Sadece on dakika. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi düdüklümden hava çıkıyor. Hava çıktığı zaman indirdim. İndirdikten sonra on dakika tutacaksınız arkadaşlar. Tam on dakika. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi fasulyemi haşladım. on dakika. on dakika yeterli arkadaşlar. Haşlamamız için. Tekrar düdüklüye koyduğum için fazla haşlamıyorum. Tam kıvamında pişsin diye.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanımı da doğradım. Ocağıma alıyorum. Arkadaşlar bu fasulyeyi ben yıkadım önceden. Haşladım. Haşladığım suyla da haşladığım suyla da geri pişiriyorum arkadaşlar. Çünkü vitamini suyunda bunun e, özleşmesi daha güzel oluyor. Şimdi soğanım kavrulsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi salçamı koydum. Kavurdum güzelce ne. İçine de yeşil biber, kapya biber ilave ediyorum. Dolaba koymuştum. Oradan çıkarttım. Onları ilave ettim şimdi. Arkadaşlar size göstermek için ocaktan aldım. Gördüğünüz gibi fasulyemi suyuyla birlikte ilave ediyorum. Hı. Nerede oldu? Arkadaşlar isteğinize göre az da pul biber atayım.
Tuzunu da ilave ettim. Arkadaşlar haşladığım su pişmesine tam denk geliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ağzını kapatacağım. on dakikada böyle pişecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuru fasulyemi pişirdim ve de çok güzel oldu. Gerçekten on dakika yeterli oluyor. on dakika haşlaması, on dakikada pişirmesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fasulyemi tabağıma böldüm. Turşumu da soğanımı da kestim gördüğünüz gibi. Afiyet olsun. Haftada iki sefer e, kuru baklagiller yememiz gerekiyor arkadaşlar. Ve de bu kış gününde de güzel oluyor. Herkese tavsiye ederim. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.